Nereye gidiyorsun?
Ben de bir e, ünlü bir aksesuar firmasıyla görüşmeye gidiyorum.
Fiyatlarından başlayalım.
Tabii. E, ayakkabıyla çantaya yüz elli T L verdim. Kotum elli, gömleğim iki yüz, pardon, jean pantolonum elli, gömleğim ve kemerim iki yüz, e, küpem otuz.
Jean pantolonun elli. Hı. Çantan hariç hiçbir şeyini beğenmedim. Çok demode, çok demode. Evet, beyaz gömlek, siyah pantolon hiçbir zaman modası geçmez. Her zaman çok klas ve de çok maskülen bir tavırdır bir kere o, o kombin. Ama seninki o tercih ettiğin kötü kemer bütün kombinini bitirmiş.
Çıkarayım mı hemen? Zaten çok kasıyor.
Çıkarırsan da kemersiz kalırsın çünkü kemer lazım sana. Süet ayakkabılar, deri ayakkabı, jean pantolon, deri kemer. Bir kere o kemer kaç senesinde kaldı? Mümkün değil. Sen bunu yapamazsın. Çok kötü bir makyaj, saçın sıradan. Olmaz Özde. Olmaz. Burada bu biyeler varken orada o kapitone çanta falan. Çantanı çok sevdim. Ama dön arkanı. Çok demode ve sıkıcısın. Ve şu anda çok üzülüyorum bunu sana söyledim diye.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Ne yaptın Özde'ye? Nerede Özde?
Ha?
Kemerimi çıkarayım.
Hayır.
Azıcık.
Hayır.
Kurban, bu da Rabia'nın huyları. <laughs>
Kala kala belki de yan yana.
Ee, Rabia ile aranızdaki durum nedir?
Bir durum yok. Ha, dünkü muhabbetten sonra mı? Bugün konuştuk zaten havuz başında Kemal Bey. O bana kırıldığı noktayı söyledi. Ben ona bozulduğum noktayı söyledim. Şu an aramızda bir durum yok.
İyilik yaramıyor gibi bir şey demişsin.
Ha şey, dün, bugün bir şey söylendi de bana. Onun üstüne ha, trench coat bilgisiyle alakalı. İyilik yaramıyor demek ki dedim yani. Belki o anda onu seçseydi, hani o düğmesiz olan bir şeyi ve kötü puan alacaktı. Ee, konsept dışı olacaktı.
Konsept dışı olacaktı hatta.
Bunu ama kim olsa söylerim yani. Bir tek Rabia için değil ki, o an bilgi verdiğim kim olsa söylerim.
Ama sonuçta bir takım iddiasındasınız. İki
Evet.
Ben kırıldım, farklı noktayı söyledim zaten.
tane farklı takım var.
O da aynı şekilde söyledi. Tekrar tekrar etmek istemiyorum.
Sorunlar çözüldü. Tekrar etmeye gerek yok.
Evet, şu an bir sorun yok.
Sana geleyim. Ee, bir küçük bir şey daha yapsan bildiğin kostüm var üstünde. Kombin yok. Bu üstündeki barok gömlek, kolunda o büzgüler.
Şövalye.
Ee, e, Jeanne d'Arc, Jeanne d'Arc, belindeki kama, kemer orta çağ.
İskrim şeyleri vardır ya.
Bir çıkarabilir miyim?
Çıkarma. Siyah düğmelerin, Ee, üstüne o çapraz bağlı kemerin, kollarından sarkan biyeler. Belki de bugüne kadarki en kötü halin.
Gerçekten.
Yok, şaka yapıyoruz.
Şaka yapıyormuş gibi bir ifaden var mı?
Yok.
Hiç beğenmedim. Hiç beğenmedim.
Sabiha'dan nasıl geril geril gerili.
Hiç beğenmedim. Teşekkür ederim.
Bir çantayı yana alır mısın? Şöyle bir açar mısın kollarını? Üstün bu kadar, buran, senin zaten daha kapattığın tarafın nasıl biliyor musun?
Sekizlerim.
O yüzden zaten büyük ihtimal öyle tutuyorsun çantayı.
Ha yok.
Böyle duruyor.
Alışkanlık oldu.
Vücut formunu olduğundan ne kadar farklı göstermişsin. Kapatmak değil, olanı daha da genişletmek şeklinde kullanmışsın. Kombinini sevmedim. Zaten söylediler, tekrar söylememe gerek yok. Niye böyle yaptın? Farklı olmaya mı çalıştın?
Yani bir şeyler deniyorum Seray Hanım. Hani
Deneme şeyini seviyoruz da bu denediğin şey yeni bir şey değil.
işte ya bilmiyorum.
Bir dakika, bir dakika Seray, çok özür dilerim. Bir şeyler deneyemezsin artık sen. Sen burada dün o övgüleri alırken, geçen sezonda o kadar beğendiğimiz kombinlerle gelirken, bu sezonda da çok şahane kombinlerle gelirken, bir kere bile potaya giremezken senin deneme yanılma lüksün yok. Belki bir yerde yanılabilirsin. Ama bu ne? Sen şu an buraya ilk gelsen, ilk defa seni görsem sana derim ki eyvah işimiz var. Dur bakalım ne yapacağız diye.
Aynen.
Nerede dünkü kız ya? Cemiyet dergisinden fırlamıştın. Bugün yerin yedi kat altından sesini duyurmaya çalışıyor gibisin şu anda bize.
Yani aynen öyle iddialı bir gömlek bulmuşsun. Buradaki iplerle o gömleği de zaten heba etmişsin.
Siyah düğme ne ya?
Olmaz ya, olmaz.
Yani.
Altındaki pantolonu yine bol İspanyol paça bir şey giyseydin, düz bir kemer taksaydın belki bir şeyleri kurtarırdın. Ama olmamış.
Teşekkür ederim.
Bugün de alkışlıyorum seni. Ama niye? Vücudunu üçgen gibi göstermen dolayısıyla. Şöyle iniyor. Özde.
Açayım mı?
Açma.
Bari siz açtın.
Açma. Demin koptu bir şey.
Ya ne kemermiş Uğurkan abi abi açayım açayım açayım.
Ay bir açsın ya. Aç aç.
Açsın mı? Aç.
Ay belki daha güzel durur dedim.
Açmasın ya. Açma çünkü bu hale açtığında da ee, şey
Durmuyor. Durmayacak. Dur,
Değişen bir şey olmayacak.
yapmayacak. E, değişen bir şey
Olmayacak,
durmayacak.
olmayacak.
değişmeyecek.
Daha da kilo yapacak vücut sende açtığın an.
Kırış kırış bir şey çıkacak altından.
Şimdi bak, hep ben söylerim ya, işte gerçek misalini düğmelilerde kemerle derim ya. İşte burada görüyorsunuz.
Evet işte burada olmaz.
İşte, işte burada
Olmaz.
Beyaz düğme olsa sıkıntı yok.
görüyorsunuz.
Ama siyah düğmeyle
Evet bak. Bak bu düğmeyle çocuklar bu kemerin ne kadar kötü görünebileceğini, tabii ki düğmelilerde de kemer olacak ama daha farklı şekilde kullanabilirsin. Bu çanta, güzel kızım. Bu çanta, bu kıyafetin çantası olamaz.
Daha dümdüz bir şeyle giymen lazım. Ben saçlarını beğendim. Benim sevdiğim tarz ama makyajın bambaşka bir surat görünüyorsun şu anda. Acaba diyorum ışıktan mı bu çocuk böyle görünüyor?
Buralara renkli bir far denemiş.
Evet, değişik bir far.
Makyajı da değişik denemiş.
Ben senin suratına uygun olmadığını şu anda düşündüm kendi kendime. Düşündüğüm bu. Dünkü beş, bugünkü neyse. Evet.
Puanları.
Bir.
Bir.
İki.
Teşekkür ederim.
Kaç bekliyorsun?
İki.
Alkışlardan sonra bu geldi ki.
Teşekkür ederim.
Evet, seni yerine uğurluyoruz. Rabia'yı podyuma davet ediyoruz. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Sen hangi, nasıl bir markanın yüzüsün olacaksın?
Aa, çok korkuyorum ben. Ee, bir kozmetik firmasının ruj.
Ruj yüzü olacaksın.
Hı hı, evet.
Fiyatları da bir alayım.
Ayakkabılarım e, yüz elli T L. E, pantolonum, üstüm ve kemerim yüz elli yüz altmış T L. E, çantam hediye. Gözlüğüm otuz T L. Çok çok korkuyorum. Takılarım şey
Belli.
Kork.
takılarım
Gözlüğü bir çıkarır mısın?
takılarım on beşti sanırım.